Tekrar merhabalar. Kıpçak Türkçesinin dil özellikleriyle devam ediyoruz. Kıpçak Türkçesinin ayırt edici dil özellikleri neler? Özellikle ses bilgisi bakımından ve <clears throat> biçim bilgisi bakımından ona dikkat etmeye çalışacağız. Şimdi burada dikkate almamız gereken birinci husus ses bilgisi. Özellikler olacaktır. Oradan başlayalım. Birinci maddemize bakacak olduğumuzda Kıpçak Türkçesinde ön ses B'leri korunmuştur. Bar, ber, bol. Ya hocam bu zaten Orhun'da da, Uygur'da da, Karahanlı'da da, Harezm'de de aynı şekilde değil miydi? Evet, aynı şekildeydi. Bunlar daha sonra özellikle Batı Türkçesiyle, yani daha doğrusu Oğuz Türkçesiyle karşılaştırmamızda lazım olacak da sık sık vurguluyoruz. Hocam burada da korunmuştur diyoruz. Söz başındaki bu B'ler özellikle bar, ber ya da barmak şeklinde ya da bar şeklinde gördüğümüz B sesi, bolmak ifadesindeki B sesi korunmuştur hocam. Bunu böyle bir Kıpçak Türkçesiyle ilgili olarak cebinde sakla lazım olacak. İç sesteki B, V değişimi açısından bakacak olduğunuzda hocam aslında Harezm Türkçesine benzerdir diyebiliriz. Ne demek hocam bu arada? Evet, çoğunlukla söz içindeki V'leri biz hani bir çift dudak V'si bir de normal diş dudak V'si olarak görüyoruz. Harezm'den farkı diş dudağın daha fazla olmasıdır. Evet, evde var, evde var. İç seste ve son sesteki B'lerin değişimi ve dönüşümü açısından bakacak olduğunuzda isterseniz aha şuraya da yazalım. Orhun Türkçesinde neydi hocam? Uygur Türkçesinde neydi? Karahanlı Türkçesinde neydi? Şimdi ne diye bakalım. Şimdi nedir diye bakalım. Şimdi kendi içerisinde hem görmüş, değerlendirmiş olalım. Örneğin Orhun Türkçesinde ev ifadesi aha böyleydi. Yani söz içindeki b'ler ya da sonundaki b'ler korunuyordu. İlk defa Uygur Türkçesine geçecek olduğumuzda ev biçimiyle, yani çift dudak biçimiyle karşımıza çıkıyordu. Karahanlı Türkçesine geçecek olduğumuzda aynı şekilde bu özellik çift dudak V'si olarak devam ediyordu. Çok nadir, çok az. Yani %1, 2, 3 belki diş dudak biçiminde görürsün. Harezm Türkçesine asıl gelecek olduğumuzda bu husus karışıktı. Örneğin hem ev biçiminde hem de ev biçiminde görebilmekteydik. Ha, demek ki Harezm bu anlamda karışıktı. Peki Kıpçak Türkçesine geldiğimizde hocam, aha buraya dikkat ediyoruz. Evet, burada da karışık ama bu daha baskın. Yani diş dudak V'si aman dikkat daha baskındır. Ona dikkat çekmeye çalışıyorum.
Peki gelelim üçüncü maddeye. Üçüncü maddeye bakacak olduğumuzda ise şunu görürüz. Söz içindeki ve sonundaki D'ler ne oldu? Bunu tartışıyoruz. Harezm Türkçesinde de bunu tartışmıştık hatırlarsanız. Karahanlı Türkçesinde de bunu tartışmıştık hatırlarsanız. Dolayısıyla şimdi bir kere Orhun Türkçesinde neydi? Hani bunun karşısında bunu da ele almış olalım hazır yazmışken. Örneğin Orhun Türkçesinde adak kelimesindeki D hocam korunuyor. Uygur Türkçesinde hocam bu yine korunuyor. Karahanlı Türkçesine geldiğinde aman dikkat, bu söz içindeki D noktalı. Daha doğrusu Kaşgarlı Mahmut Karahanlı Türkçesinde diş arası D sesinin yaygın olduğunu söylüyor. Evet, D'li kullanım da var. Hatta çok az Y'li kullanım da var. Mesela keyim kelimesinde geçiyor Y. Ama çoğunluk azak şeklinde diş arası D sesini kullanıyor. Harezm Türkçesine geldiğimizde hocam diş arası D sesi de var. Daha az önceki videomuzda görmüştük. Hocam ayak diyecek olduğumuzda Y de var. Yani ikili kullanım söz konusu. Dolayısıyla Kıpçak Türkçesine bakacak olduğumuzda hocam Kıpçak Türkçesinde aslında Harezm Türkçesinden daha fazla Y'ye dönmüştür. Yani Harezm'e benzerdir ama Y daha fazladır diyebiliriz. Y daha ağırlıklıdır diyebiliriz. Hocam diş arası D sesi yok mu? Var. İlk dönem metinlerinde var. Ama son dönem metinlerine geldikçe biz aslında Y'nin fazlalaştığını görüyoruz. Hatta bu Harezm'den daha fazla. Esasında kafanızda şunu kurabilirsiniz. Batı'ya geldikçe bu diş arası D sesinin Y olma hikayesi daha fazla. Mantıken bu şekilde bir şey kuruyoruz. Gelelim dördüncü maddeye. Onu da kendi içerisinde bölümler şeklinde ele alacağız. Kıpçak Türkçesinde tek heceli sözcüklerin sonundaki G'ler ne oldu diye bakıyoruz. Hatırlayınız, bu Harezm'de de vardı. Mesela kok kelimesi kov şeklinde V'ye dönüyordu. Burada çok ilginç bir de Y'ye dönmesi söz konusu olabiliyor. Evet, V de var, bir de Y'ye dönebilir. Aman oraya dikkat çekmeye çalışıyorum. Ne demek istiyorsun hocam? Örneğin tak ifadesindeki G dikkat ederseniz V olmuştur. Bek ifadesindeki G ise Y'ye dönmüştür. Yani birinde sızıcılaşma varken birinde akıcılaşma söz konusudur. Tok kelimesindeki G V olmuş dikkat ederseniz. Dolayısıyla tek ifadesindeki G'ye bak, o da Y olmuş. Yani hem sızıcılaşma hem de akıcılaşma görülebilir. Nerede görülebilir? Tek heceli kelime olacak. Sonunda bir G varsa, yani ilk hecesinde bir G varsa ondan bahsediyoruz.
Peki çok heceli sözcüklerde iç seste V, Y seslerine dönme olamaz mı? İlla ki hani G ile mi bitmek zorunda kelime? Yok, ilk hecede yer alabilir. Hani kelime çok hecelidir ama ilk hecesinde G vardır. Orada da aynı durum söz konusu. Örneğin agır, avur dediğimizde G'nin, bak kelime iki heceli. A, gır şeklinde. Ama dikkat et, ilk hecede aslında yer alıyor G. O yüzden iç sesten mantıkla bahsediyoruz. Ama dediğim gibi yine tüyme dediğinizde tüyme olmasından da göreceğiniz üzere aslında burada da bir akıcılaşmanın olabildiğini görmekteyiz. Çokça karışan bir şey. Çünkü bir de bu da bu G'nin yani bir ilk hecesi var. Bir de sevgili hocam son hecesi var. Aslında ondan bahsetmeye çalışıyoruz. Bir sonraki maddemiz ise burayı sildikten sonra orası olacak. Merak etmeyin, hemen geçiyorum. Bir sonraki maddemize, yani önemli maddemize bakacak olduğumuzda da şunu görürüz hocam. Son seste, iç seste aslında C ve Ç maddeleri de neredeyse aynı şeyi söylüyor. Sadece yazım karışıklığı söz konusu olmuş orada. D bölümüne baktığımızda çok heceli sözcüklerde son sesteki G ne oldu? Bana kalırsa bu dil bilgisel özelliklerin en önemlisi budur. Yani D maddesidir. D maddesinde özellikle neyden bahsediyoruz hocam? Örneğin taklık kelimesidir. Örneğin işte sarık kelimesidir. Örneğin kamuk kelimesidir. Örneğin ölük kelimesidir. Biliyorsunuz ki Orhun Türkçesinde çok heceli sözcüklerin sonunda bir tane G'den bahsedebiliyorduk. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi bunu karşılaştırmalı bir şekilde incelemek istiyorum ki bu bence daha önemli olacaktır bizim için. Nasıl karşılaştırmalı bahsediyoruz hocam? Örneğin Orhun Türkçesi diyelim buraya yine. Şuraya Uygur Türkçesi diyelim. Şuraya bir Karahanlı Türkçesi diyelim. Şuraya bir Harezm diyelim. Ha bir de şu kenara Kıpçak diyelim ki karşılaştırmasını yapabilelim diye söylüyorum. Şimdi Orhun Türkçesinde taklık olur, sarık olur, kamuk olur, fark etmez hocam. Kamu kelimesini örneğin ele alalım. Kamuk kelimesi dediğinizde bu kelime kaç hece? 2. Sonunda ne var hocam? Dikkat, bir tane G var. Ondan bahsediyoruz aslında. Konumuz o. Lehçe ayrımında kullanacağız çünkü biz bir de bunu. Uygur Türkçesinde nedir hocam? Aynıdır. Karahanlı Türkçesinde nasıldır hocam? Aynı. Yani çok heceli sözcüklerin sonundaki G'ler korunuyor.
Ama Harezm Türkçesine geldiğinizde evet bunun korunduğu örnekler de var. K, muk şeklinde ama bunun tonsuzlaştığı durumlar da var bu G'nin. Ne oluyor o zaman? K, muk biçimiyle karşıma çıkıyor ki o zaman K olmuş oluyor. Dolayısıyla ya korunuyor Harezm'de ya da tonsuzlaşabiliyor ki aslında bu Çağatay'ın habercisi. Çağatay'ı geçtiğimizde buna dönecek. Kıpçak'ta ne oluyor hocam? Dikkat. Kamu. Ölük ne olur? Ölü. Taklık ne olur? Tavlı. Tavlu. Ha. G ne oldu G? Sondaki G ne oldu? Hocam düştü. Dolayısıyla en önemli maddemiz bu. Çok heceli sözcüklerin sonundaki G'ler Kıpçak Türkçesinde düşebilmekte, düşüyormuş. Peki türetme eklerin başında olan ya da eklerin başındaki olan G'ler bu arada evet korunmuştur. Sadece Oğuz etkisiyle bazı kelimelerde örneğin kazgan, kazan, emgek, emek, pulga, bula şeklinde evet bunların düşebildiğini de görmekteyiz. Yani karışık bir kullanım söz konusudur. Peki söz başındaki T sesine baktığımızda hocam söz başındaki T sesi korunmuştur. Söz başındaki T'ler yani hala taktır, tektir aslında geçiyor. Sadece birkaç kelimede özellikle bu dahi anlamındaki D neredeyse bütün Doğu Türkçesinde ve Kuzey Türkçesinde o TD'ye dönüyor. Tek ifadesindeki özellikle bu edattaki T'nin değiştiğini o lehçelerde görebiliyoruz. Ama bu özellik asıl Oğuz Türkçesine aittir. Oraya geldiğini daha detaylı bir şekilde açıklayacağız. Burada birkaç kelimede temek, demek ifadesi, tegin, degin ifadesi, takı, dagı olması dolayısıyla TD değişimi de görülebilmekte ya da ötümsüzleşmesi görülmekte. T'nin D olmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu özelliğine de dikkat ettik mi çok rahat bir şekilde bu dönemler arasındaki farkı anlarız ya da anlaşılır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu özelliği de geçtiğimize göre burayı silelim ve sonraki maddemize detaylı bir şekilde yine izahlı olacak şekilde ele almaya çalışalım. Biçim özellikleri maddesine ya da kategorisine geldik daha doğrusu. Biçim özellikleri bakımından esasında dikkat etmişsinizdir. Kıpçak Türkçesinde çok öyle aman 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 böyle büyük bir değişiklikler yok. Değişiklikler yok. Var olanları iyice öğrenmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi biçim özellikleri yani kök ek ilişkisine, ekler ilişkisine bakacak olduğumuzda bir yönelme durum eki Harezm Türkçesindeki gibi ga'dır. Sadece üçüncü tekil kişi iyelik ekinden sonra çoğunlukla na'dır demiş burada ama burada bir yanlışlık söz konusu. Aman buraya bir çarpı atıyorum.
Normal na'dan bahsedeceğiz. Ne demek istiyorsun sevgili hocam? Şunu söylemeye çalışıyorum. Esasında şunu söylemeye çalışıyorum. Bu ifadenin demek istediği orada yanlış yazılmış. O ne yanlış yapışmış oraya. Normal na n'de olabiliyor. Yani nazalsız olabiliyor. Daha doğrusu şöyle diyeceğiz. Yönelme haleki üçüncü tekil kişi iyelik ekinden sonra ya na'dır ya da nazal na'dır. Ha, dolayısıyla bu zaten var. Yani önceki dönemlerde olduğu gibi. Yeni olan bu. Yani normal nazal n'nin normal n'ye dönebilmesinden bahsediyoruz. O da sadece üçüncü tekil kişi iyelik ekinden sonra olan bir şeydir. Örneğin eskiden lütfuna diyorduk ya, burada lütfuna diye normal n ile de karşına çıkabilir. Demek istediğim bu. Demek istediğim bu. Anga da diyebilir. Ha, demek ki ana da diyebilir. Bazı yerler için söylüyorum. Hani pardon, normal ne olacak olduğunda ama orada üçüncü tekil iyilik olması lazım. Yani örneğin lütfuna dediğimizde lütfu, onun lütfu, üçüncü tekil iyelik eki var değil mi? Evet. Ama mesela anga dediğinde nazal ne korunuyor demek istiyorum. Ha, dolayısıyla yönelme hal eki üçüncü tekil üstüne geldiğinde ınga değil de na biçiminde olabilir mi diye bakıyoruz. İki, en önemlisi burası bence. Çıkma durum eki danın varlığı devam etmekle birlikte dan biçiminde asıl kullanımı görüyoruz. Yani örneğin Uygur Türkçesinde gördük ayrılma çıkma hareketi ilk defa orada oluştu dın biçimiyle. Karahanlı Türkçesinde dın biçimiyle. Harezm Türkçesinde dın belki Oğuz etkisiyle çok az dan ama Kıpçak Türkçesinde çoğunlukla ayrılma çıkma halekini dan biçimiyle görüyoruz. Aman dikkat diyorum. Aman dikkat diyorum. Dolayısıyla ol sebepten dediğimizde, ol sebepten din değil bak. Ol sebepten dediğimizde ha kardeş burası Kıpçak olabilir mi? Tabi Oğuz da olabilir. Onun ayırt edici özellikleri bildiğimizde daha iyi oturacak ama dan olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ha seyrek de olsa tan biçiminde hatta görebilmekteyiz. Kişi zamirleri menim ve bizim şeklinde, yani benim şeklinde asıl bizim şeklinde karşıma çıkabiliyor. Hocam benim bizim şeklinde derken neyi kastediyorsun? Zaten böyle değil miydi? Hayır, zaten böyle değil. Neden böyle değildi? Bir kere kişi zamirlerinin üstüne gelen ilgi ekinden bahsediyor bu. Yani benim gözlerim dediğimizdeki im eki var ya, tamam sen de Oğuzlar'da yani Türkiye Türkçesinde bugün biz bunu ım biçimiyle görüyoruz ama bunun ilk orijinal biçimi özellikle Harezm Türkçesinden önce hep ınk biçimindeydi dikkat ederseniz. Ki Harezm'de ikisi de kullanılıyor. Yani karışık bir şekilde kullanılıyor. Ama Kıpçaklar ne diyor? Yok hocam diyor, ben ım biçiminde kullanırım diyor bunu. Ha bu arada mizim değil, bizim şeklinde b'yi de koruyor. Çünkü Batı Türkçesi bu. Dolayısıyla ilgi Kişilere gelen ilgi demek ki ın şeklinde hiç gelmiyormuş. Im, im biçimiyle karşımıza çıkıyormuş. Aman dikkat. Zamir kökenli çoklu kişi eki, birinci çoklu kişi eki bu arada bizdir. Yani ne değildir o zaman? Miz değildir hocam. Miz değildir, bizdir. Çünkü M yerine B'yi tercih ediyor Kıpçak Türkçesi. Ben batıyım diyor, bir farkım olsun diyor. Harezm Türkçesinde Ermes'e karşılık Kıpçak Türkçesinde degül vardır. O zaman Ermes ne hocam? Ermes değil anlamı işte. O da nasıl oluşuyor biliyor musun? Ek fiilin üstüne geniş zaman olumsuzu gelerek oluşuyor. Yani Kadir Ermes, Kadir değil anlamında. Dolayısıyla Kıpçak Türkçesi diyor ki ben diyor Harezmlerin kullandığı bu Ermes'i kullanmam diyor kardeşim. Neyi kullanırsın? Ben Batı Türkçesiyim diyor. Oğuzlar gibi ben de degül kullanırım diyor. Oldu mu sana? Oldu. Dolayısıyla degül yapısını da görebiliyoruz. Peki Ermes hiç mi kullanılmıyor? Az da olsa kullanılıyor. Ama degülü görmek mümkün. Ama Harezm'de, Karahanlı'da degülü görmek neredeyse mümkün değil. Dolayısıyla bu farklılıktan bahsediyoruz. Soru edatı Kıpçak Türkçesinde Harezm Türkçesinden farklı olarak düzdür. Yani Harezm Türkçesinde yuvarlaktır. Kıpçak Türkçesinde mı düzdür. Dolayısıyla odun mu değil, odun mu diyeceksin. Dolayısıyla mı düz biçimde geliyor, aman dikkat. Harezm Türkçesinde az kullanılan duk sıfat fiili ki Kıpçak Türkçesinde çokça kullanılıyor. Yine kendisinin bahsettiği özelliklerden bahsediyoruz. Dolayısıyla aman aman dikkat edelim bu tarz özelliklerine. Dolayısıyla sevgili hocam, biz Harezm Türkçesinin dil özellikleri dediğimizde, Kıpçak Türkçesinin dil özellikleri diyecek olduğumuzda, bu genel maddelere dikkat ettiğimizde bu dönem özelliklerini çok rahat bir şekilde bitirmiş oluruz. O yüzden şu 7 maddeye biçim özelliklerinde daha önce de bahsettiğim ses özelliklerine baktığınız zaman Kıpçak Türkçesinin aman aman dil bilgisel bir farkının olmadığını zaten görürsünüz. Teşekkürlerimle.